Arkadaşlar ses versin. Güvenlik arkadaşlar lütfen güvenlik elemanlarını güvenlik elemanlarını içeriye almak zorunda kalacağım. Lütfen, meclise yakışmıyor değerli arkadaşlar. Yakışmıyor. Lütfen. Grupları grupları odalarına davet ediyorum. Ara verdik zaten meclise. Ara verildi. Meclise on dakika ara verildi. Meclise on dakika ara verildi. Grup grup başkan vekillerini grup başkan vekillerini lütfen odama davet ediyorum. Değerli arkadaşlar. Grup başkan vekillerini odama davet ediyorum. Meclise on beş dakika ara verdim. Bu meclisimize hiç yakışmıyor değerli arkadaşlar. Hiç yakışmıyor.